Merhaba Koç ve yükselen Koç burçları. Ee, şimdi sizlerle birlikte Ağustos ayını değerlendireceğiz. Bakalım Ağustos ayında, Ağustos ayında <laughs> sizi neler bekliyormuş. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ağustos ayını e, ikiye böldüğümde ayın ilk on beş gününde daha çok içsel, e, yani böyle kişisel problemler yaşayacağınızı görüyorum. Böyle bir özgüven eksikliği, bir kırgınlık, hani bir şey söyleyeceksiniz, birine bir şey açıklayacaksınız. Konuşayım mı, konuşmayayım mı? Ya hayır cevabını alır da kırılırsam gibi böyle çok ikilemde kalacağınız, e, duygu karmaşaları yaşayacağınız bir süreç olacak ayın ilk on beş günü. Biliyorsunuz ben zaten haftalık burç yorumlarını çekiyorum ve aynı zamanda yazıyorum. O yüzden aylık yorumları çok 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 böyle sizi sıkacak kadar detaylı bir şekilde yapmamaya çalışıyorum. O yüzden böyle bazı sizin için önemli olabileceğini düşündüğüm genel yorumlar yapacağım. Ee, şimdi öncelikle yirmi beş Temmuz tarihinde Venüs gerilemeye başlamıştı. Venüs gerilemesiyle ilgili tüm bilgileri Temmuz videolarında veya Temmuz ayında yazdığım e, haftalık burç yorumlarında da bulabilirsiniz. Venüs gerilemesi Başak Burcu'nda başlayıp tekrar Aslan Burcu'na geldi gerileme. Ee, Başak'tan gerileyerek Aslan Burcu'na geldi Venüs. Sizin de beşinci evinize gelmiş oldu. Yani aşk, keyifler, hobiler, çocuklarla ilgili konular, eğlence anlayışınız, e, keyfe, zevklere, hobilere bakış açınız vesaire tüm bu konularla alakalı. Şimdi hal böyle olunca bir de e, Merkür Aslan Burcu'na geçecek yedi Ağustos'ta, Mars Aslan Burcu'na geçecek yine yedi Ağustos'ta, Jüpiter de on bir Ağustos'ta Başak Burcu'na geçecek Aslan'dan çıkarak. Hal böyle olduğunda e, size neler olacak? Hayata bakış açınız, hayattan aldığınız keyif, özdeğer duygularınız biraz böyle bir zedelenebilir. Ve içten içe aslında e, hani o özgüvensizliği fazla güvenli gibi göstererek aşırı derecede egosal hareketlerde bulunabilirsiniz. Çok fazla ben diyeceğiniz, ben buradayım, beni de görün diyeceğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ayrıca aşk konusunda e, kendinizi ilişkinizle bir yerlere koyan bir Koç burcuysanız, yani birlikte olduğunuz kişilerle değerinizi belirliyorsanız eğer, aileniz, arkadaşlarınız, aşkınız, sevgiliniz de olabilir bu.
Eğer böyleyse oldukça özgüven eksikliği yaşayacağınız bir ay olacak Ağustos ayı maalesef ki. Ee, özellikle aşkla ilgili bazı korkularınız söz konusu olabilir. Yani e, uzun zamandır aklınızda biri vardır. Birine duygularınızı açmak istiyorsunuzdur. Fakat kırılmaktan korkabilirsiniz. Hayır cevabını almak istemediğiniz için kendinizi açamayabilirsiniz. Böyle bazı gelgitler yaşayabilirsiniz. Ee, bunları söyleyelim. Oldukça otoriter ve egosantrik tavırlar sergileyebileceğiniz bir ay. Hani dikkat etmezseniz karşı taraftaki her kimse oldukça kırıcı ve fevri davranabilirsiniz. Bilginiz olsun. Jüpiter on bir Ağustos tarihinde Başak Burcu'na geçecek. Sizin altıncı evinizi kapsıyor burası. Ee, size neler olacak? Bir yıl boyunca Jüpiter sizin altıncı evinizde kalacak. on bir Ağustos'ta geçecek. Bir sonraki seneye kadar burada kalacak. Dolayısıyla şimdiden söylüyorum. Hizmet ettiğiniz alanlarla ilgili sürprizlere açık olun bu yıl. Her türlü sağlık konusunda çok dikkatli olun. Ama aynı zamanda kişisel haritanızda olumlu açılar var ise e, şu an tedavi gördüğünüz bir rahatsızlık olumlu yönde, hani tedaviye cevap alabilirsiniz. Olumlu yönde ilerleyebilir. E, rahatladığınızı görebilirsiniz. Hastalığınızın düzeldiğini de görebilirsiniz. Ama hastalıklar da gelebilir. Çünkü altıncı ev aslında astrolojide düşük evlerdendir. Yaşam veren değil, yaşam alan bir evdir. Yani bu söylediklerim sizi korkutmasın. Öldüren bir ev anlamında söylemiyorum. Tabii ki kişisel haritalarınız önemli. Tekrar ediyorum. Ee, Jüpiter de Başak Burcu'nda çok rahat değildir. Çok rahat ettiği bir konumda değildir. Jüpiter Başak Burcu'nda biraz düşüktür, zayıftır. Yani o vaat ettiği güzel, olumlu özelliklerini, tüm o bolluğu, bereketi, kendini geliştirmeyi vesaireyi çok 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 harikulade bir şekilde yerine getirmez. Ama ne var ki Merkür yedi Temmuz tarihinde Başak Burcu'na geçiş yapacak. Merkür Başak Burcu'na geçiş yaptıktan sonra, şimdi Merkür Başak Burcu'nun hem yönetici gezegenidir hem de yücelme yöneticisidir. Astrolojide böyle yücelim yöneticilikleri var. Yani Merkür çok güçlüdür Başak Burcu'nda. E, dolayısıyla Merkür'ün de Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte sağlık konularının üzerine düşmenizi gerektiren dönemler söz konusu olabilir. Ya da sağlığınızda herhangi bir problem olmasa bile siz böyle bir anda diyet mi yapsam, spor mu yapsam, e, İşte sağlıklı yaşamalıyım falan gibi böyle bir takım şeylere kapılabilirsiniz. Hani sağlıkla ilgili bir takım başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu yıl genel olarak sizin kendinizi geliştireceğiniz, ev konularında geliş, genişleyebileceğiniz birçok Koç burcu ev alabilir veya evini genişletebilir, evine eşyalar alabilir, e, eksiklerini tamamlayabilir ya da hizmet ettiğiniz konularda genişleyebilirsiniz. Ticaretle uğraşan bir Koç burcuysanız eğer veya yükselen Koç burcuysanız e, oldukça olumlu bir görünümdür. Hani işiniz rahat bir şekilde ilerler, güzel anlaşmalar yapabileceğiniz bir yıl olur. İş konusunda genişlersiniz ya da aklınızda kendi işini yapmak gibi bir fikir olan bir Koç burcuysanız, e, örneğin şu an özel bir şirkette çalışıyorsunuz ama kendi işinizi yapmak istiyorsunuz. Bu yıl böyle bir adım atabilirsiniz. Bu anlamda güzel bir genişleme söz konusu olabilir. Yani Jüpiter Başak'a geçtikten sonra sizin bu konularla alakalı genişlemeler söz konusu olacak bir yıl boyunca. Ama tabii ki Jüpiter burada e, birçok gezegenle birçok açı yapacak zaman içerisinde. Yeri gele, yeri gelecek e, Jüpiter Jüpiter'e karşı, evet. Yeri gelecek Satürn'le, yeri gelecek Mars'la vesaire. İşte o dönemleri zaten haftalık haftalık ben size söylüyor olacağım. Sağlığımıza iki kat dikkat etmemiz gereken dönemler olacak. Ee, bunun dışında ayın on üçünde Merkür ve Neptün karşıtlığı var. Merkür-Neptün karşıtlığı sizin on ikinci ve altıncı evlerinizde gerçekleşeceğini düşünürsek hizmet ettiğiniz alanlarda veya evle alakalı bir takım konularda hayal kırıklıkları yaşayabileceğiniz bir süreç olacak. Ve bu hafta özellikle rüyalarınıza çok dikkat edin. Çok dikkat edin derken yani böyle bazı rüyalar görebilirsiniz ve bu sizi rahatsız edebilir. Belli saatlerde geceleri uyanmak gibi bir takım durumlar söz konusu olabilir. Ne oluyor ya falan olabilirsiniz. Ee, hani panik yapacak bir şey yok. Bu, bu haftaya, o haftaya özgü bir durum olacak. Ee, yani herhangi bir sıkıntı olmayacak. Ama günlük olarak hani kişisel olarak neler olabilir derseniz biraz böyle bir bitkinlik, konuşmak istememek gibi durumlarda söz konusu olabilir. E, bu ay yeni ay da Aslan Burcu'nda gerçekleşecek. on dört Temmuz e, Ağustos tarihinde, çok pardon, on dört Ağustos tarihinde Aslan Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. on dört Ağustos, zaten demiştim ya size, ayın on beşine kadar e, biraz sizin için zorlayıcı ve sıkıntılı, kararsızlıklar yaşadığınız bir ay olacak on beşine kadar. İşte on beşinden sonra yeni ayla birlikte biraz daha böyle kendinizi rahatlamış hissedeceksiniz.
Ee, daha huzurlu olabileceğiniz bir ay. Ama eğer hayatınızda birisi yoksa yeni bir aşk kapısı açılabilir. Aklınızdaki bir kişiye açılabilirsiniz bu tarihten sonra. Veya siz bir bayansanız size karşı taraf açılabilir. Yani yeni bir aşka başlayabilirsiniz. Çocuklarla alakalı yeni bir şeye başlayabilirsiniz. Ee, hobi edinebilirsiniz. Yeni bir hobi edinebilirsiniz ki bu sanatsal olabilir. Resim gibi, müzik gibi veya oyunculuk kursuna gitmek gibi bir takım hobiler edinebilirsiniz. Tatile çıkmak isteyebilirsiniz. Ancak özellikle çocukları olan bir koç burcuysanız çocuklarınıza çok dikkat edin. Özellikle o dönemde hani böyle e, işte bisiklete binen, oradan buradan atlayan, zıplayan falan da bir çocuksa hani küçük kesikli kanamalı yaralar, düşmeler, kalkmalar falan e, olabilir, canınızı sıkabilir. O dönemde birazcık e, dikkatli olmanızda fayda var. Bunun dışında Merkür yirmi yedi Ağustos tarihinde e, Terazi burcuna geçecek. Sizin de ikili ilişkiler, evlilikler ve iş ortaklıklarla alakalı evinizde oluyor olacak. E, Merkür buraya geçtikten sonra bu konularda biraz daha kendinizi rahat ifade edebildiğiniz, güzel konuşmalar yapabildiğiniz bir süreç olacak. E, ancak kendinizi baskı altında da hissedebilirsiniz. Aynı zamanda bu tarihten önce Merkür'ün Plüton'la bir e, üçgen açısı olacak. Bu olumlu bir açı aslında ama ikili ilişkiler söz konusu olunca işin içerisine cinsellik de giriyor. Hani buna birazcık dikkat edin. Karşı tarafa biraz farkında olmadan bazı konularda baskıcı tavırlar içerisine girebilirsiniz. Bu da partnerinizi rahatsız edebilir. Hani böyle sözleriniz sürekli sanki cinsellik üzerineymiş, hani sanki hayata sadece bunu yaşamak için gelmişsiniz gibi böyle farklı farklı e, konuşmalar yapabilirsiniz. Buna birazcık dikkat edin çünkü karşı tarafın canını sıkabilirsiniz. E, Satürn hala Akrep'te gerilemeye devam ediyor. Geçen ayda e, söylemiştim. O zaten e, Akrep'te gerilemeye devam ediyor. Çok pardon. iki Ağustos tarihinde Satürn gerilemesi bitecek. Akrep'in yirmi sekiz derecesinde kalacak Satürn. E, en azından gerilemesi bitecek. Bu da evliliklerinizle alakalı hani biraz daha toparladığınız, problem yaşayan bir koçsanız biraz daha toparladığınız bir süreç olacak. E, bitmiş ilişkilerinizin üzerinden de geçebileceğiniz bir süreç olabilir. Hukuksal süreçler bitebilir. Varsa şu an bir davanız, bekleyen bir durum vesaire söz konusuysa e, bunlarla ilgili bir takım sonuçlar bekleyebilirsiniz bu dönemde.
Onun dışında size başka neler söyleyebilirim? Güneş tabii ki e, Başak Burcu'na geçiş yapacak Ağustos ayında. yirmi üç Ağustos tarihinde Başak Burcu'na geçiş yapacak. Yine sizin altıncı evinize. Ağustos ayı aslında sizin genel olarak baktığımızda bir özdeğer duygularınızla yüzleştiğiniz, yani çok fazla böyle alışverişe e, ve gösterişe meyilli olduğunuz, egosantrik davrandığınız bir süreç olacak. O yüzden de hani ben bunları alıyorum ama ya da şu kişilerle arkadaşım falan ama bunlar mı benim değerimi belirliyor ya? Ben kimim? Ben gerçekten ne istiyorum ya? Diye e, oturup düşündüğünüz, kendinizi sorguladığınız bir dönem olacak, olmalı da. Venüs gerilemesinin bir amacı da budur aslında. E, o yüzden alışveriş konularına çok dikkat edin. Kendinizi kaybedebilirsiniz. Hobi edineceğim diye gereksiz paralar harcayabilirsiniz, gereksiz kurumlara. Bunu da belirteyim. Bu konularda çok dikkatli olmanızda fayda var. Ee, Güneş Başak'a geçtikten sonra evle alakalı konularda bir yeni bir düzenlemeye geçebilirsiniz. Onun dışında e, Venüs ve Jüpiter'in, Venüs tekrar gerileyerek Aslan'a geleceği için bir dönemde e, Jüpiter'le tekrar kavuşum yapacaklar. Bu süreçte de oldukça, ne zaman olduğunu hemen size söyleyeceğim. E, beş Temmuz'da bir hafta falan sürecek bu açı. E, Venüs-Jüpiter kavuşumu beş Ağustos'ta, çok pardon, bir hafta kadar sürecek, beş altı gün kadar sürer. E, bu dönemde oldukça ataletli, tembel, isteksiz olabilirsiniz. E, kırıcı olabilirsiniz. Ancak sanatsal faaliyetleriniz varsa, yani bir koçsunuz ama ne bileyim aynı zamanda işte müzisyensiniz, oyuncusunuz vesaire. Hani böyle sanatsal bir durumunuz söz konusuysa beklemediğiniz bir takım gelişmeler olabilir. Pozitif konular, e, olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Beklediğiniz ya da beklemediğiniz e, ek kazançlar elde edebilirsiniz bu tarz konularda ya da hobi olarak yaptığınız bir şeyin hiç beklemediğiniz bir şekilde paraya dönüştüğüne şahitlik edebilirsiniz. E, bu dönemde böyle güzel bir şeyler de olabilir ama bunun da olumsuz tarafı nedir? Atalet, tembellik, bir iş yapmak istememek, kendini değersiz hissetmek, özgüven eksikliği, eve çakılıp kalmak, evden çıkmak istememek, misafir istememek, konuşmamak falan filan. Bunun da olumsuz özellikleri bu şekilde. Ee, Genel olarak söyleyeceklerim Ağustos ayı için hani en kısa şekliyle sizin için böyle. Son olarak yirmi dokuz Ağustos tarihinde Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu da sizin on ikinci evinizde gerçekleşecek. Balık burcundaki dolunay esnasında yirmi dokuz Ağustos tarihinde etkisi yine, e, birkaç gün sürer. Bir yedi sekiz gün sürebilir, on günü de bulabilir. Suyla alakalı yerlerde çok dikkatli olmanızda fayda var. Bilmediğiniz denizlerin sularına, bilmediğiniz denizlerin suları muhteşem bir cümle oldu. Bilmediğiniz sulara girmeyin. Ee, çok dikkatli olun tatile giderken vesaire. Ayrıca yine ay içerisinde bazı hayal kırıklıkları yaşarsanız, kafa karışıklıkları yaşarsanız bu dolunay zamanında tamamen bitirmeye karar vereceksiniz bazı şeyleri. Yeni bir sayfa açmaya karar verebileceksiniz. Zihninizi uzun zamandır kurcalayan hangi meseleler var? Bunları bir düşünün. Özellikle geçmişten gelen, geçmişi tekrar ediyormuş gibi yaşadığınız bazı konular olduğundan eminim. Bu konuların bu aydan itibaren artık bir kenara bırakılması gerekiyor. E, zihninizden bunları atın ve artık bir rahatlayın. Ağustos ayı sizin için eğer isterseniz yeni bir sayfa olabilir. Kendi değerinizin farkına vardığınız, kendinizi sevgiyle kucakladığınız çok güzel yeni bir sayfa olabilir. Yeni bir aşka yelken açtığınız, e, ne bileyim her konuda güzel başlangıçlar yapabileceğiniz bir ay olabilir. Çünkü bu tarz fırsatlar var. Yeter ki siz isteyin, geçmişteki bazı konulara saplanıp kalmayın. Bırakın onları bir kenara, ee, önümüze bakalım. Ağustos ayı sizin için genel olarak böyle. Haftalık burç yorumlarınızı yine YouTube kanalımdan takip etmeye devam edebilirsiniz ya da blogdan okuyarak da takip edebilirsiniz. Beni Facebook, Instagram ve Twitter sayfalarımdan takip eder. YouTube kanalıma abone olursanız çok da güzel olur, çok da iyi olur. <laughs> Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.